Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Ve bugün sizinle beraber tam 1500 kupaya ulaşmaya çalışacağız.
I could do this if I wanted to.
Ve videomuza başlayalım. Hızlı bir şekilde başlıyoruz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde videoya başlıyoruz. Tam 13-14 maç sonra zaten kupamız 1500 geçer.
I could do this if I wanted to.
Şimdi devam edelim. İlk ultra biz olsun. Edgar'ın ultra doldu arkadaşlar.
Leave me alone. CEO of Brawl Stars. Lol.
Şimdi arkadaşlar
This is so lame. CEO of Brawl Stars.
Turbo time!
USB kazandık arkadaşlar.
This is so lame.
Ay. Şimdi arkadaşlar Star hediyesi açıyoruz. İnşallah efsane bir çıkar. Ya çıkmadı. Neyse. 1400 oluyoruz arkadaşlar. Tam 2 maç, ay 4 maç sonra 1400 kupayız arkadaşlar. 1400. Ben tabii siz yokken bir 1024 kupa kastım. Hani 1200 kupaydık en son 1373 yaptım. <laughs> Neyse. Bence hileli Brawl Stars oynuyorlar. Şimdi hayır, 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 hayır. Buraya saklanacağım. O çıktığı gibi patır putur salacağım. Ultra geldi. Ultra. Hayır ya, ultra'yı kullanamadık düzgün. Şimdi arkadaşlar. Aha öldü.
This is so lame.
Şimdi arkadaşlar tam şuraya saldık. Onu öldürecek.
Leave me alone. So awesome.
Kazandık arkadaşlar.
CEO of Brawl Stars.
Bazen kaybedebiliyoruz.
This is so lame.
Hadi be. Tam 3, dur 2 kupa kalmış tam. Şimdi benim hedefim burada. Devam edelim arkadaşlar. <clears throat> 4 dakikayı doldurduk. Şimdi devam edelim.
This is so lame.
Kaçıyor. 3.
Get away from me.
Aha. Burada dur. Gel. Öldürdüler.
Leave me alone.
Lan. Taco beni öldürdü.
This is so lame.
Şuradan taco'yu alayım. Bunu aldım. Taco'yu birazdan alırız.
This is so lame.
Aha. Gif. Gif geliyor.
Get away from me.
Gif alırız. Gif kolay dostum. Ya almıştım.
This is so lame.
Şimdi Taco'yu yani Piper'ı öldürmemiz lazım. Ya o Gif'i öldürecektim. Piper saldırıyormuş gibi yapıp Gif'e saldıracaktım. Şimdi hiper şarj açıyorum. Hiper şarj. Açtım hiper şarjı. Tamam. Öldüm yine, öldüm yine, öldüm.
This is so lame.
Yes, kazandık arkadaşlar. Ben çok kötü oynadım.
This is so lame.
1400 kupaya ulaşıyoruz. 10 kupaya sonra 1400'üz. Sonra 1420 kupa olacağız arkadaşlar. Hemen hızlıca girelim oyuna. Evet. Seri, hızlı hızlı seri seri. Çünkü gideceğiz birazdan arkadaşlar. 1500 kupaya hedefimizde 1500 kupaya varalım.
I could do this if I wanted to.
<laughs> Öldürdüler. Çok basit öldüm.
This is so lame.
Aklıma bak fikir geldi. Aklıma çok iyi bir fikir geldi. Yes. Ya oğlum ama ben kaçmıştım, oradan gidiyordum. Ya internetin ben ağzına ya. İnternet yüzünden oynayamıyoruz arkadaşlar. Ha. Hayır. Hayır, internet yüzünden oynayamam. İnternet yüzünden oynayamıyorum ya.
I could do this if I wanted to.
Çıldıracağım vallahi, çıldıracağım internet. Video çekemiyoruz burada. Videomuz bozuldu. Vallahi ya. Hı. Ya ultra'yı kullandım. Ultra'yı kullandım ben. Ultra'm gitti. Ya bu ne? Ne oluyor? Neyse. Net kaybedeceğiz.
Get away from me.
Üstüne zıplarken hiper şarj kullandım. Hiper şarj. Ya ne oldu, hiper şarjıma gitti. Ya maçı kaybettik ya. Neyse.
I could do this if I wanted to.
İki maç sonra yine 1400 kupa olacak iki maç sonra. İki maç sonra 1400 kupa oluyoruz arkadaşlar. Bu bir bot.
This is so lame.
Ben biraz kupa kasıp geleceğim birazdan.
Get away from me.
Diyeceğim. Ben diyemem. Bilgisayar değil bu.
Get away from me.
Aa, burnumu kaşıyordum. Bir dakika duramıyor musunuz be?
If I wanted to.
Ya burnuma kaşıyorum biraz dur.
I could do this if I wanted to.
Ultra açtım. Şimdi ne yapacağım? Özel gücü açayım senin ultrini. What? What the fuck bro, nasıl?
I could do this alone.
Bu ne oldu oğlum?
This is so lame.
Hiç kimse ölmedi ki daha. Ya oynamıyorum ben.
This is so lame.
Neyse arkadaşlar.
Let your spirit soar. Live strong as the mountains.
Boyu seçelim. Soyguna girelim bu sefer de. Seri seri seri. 3 maç yapalım hızlıca. Hızlıca 3 maç. Hızlıca 3 maç. Mario Star. Kuma.
I am guided by the spirits.
Kuma ne abi? Edgar mı? Edgar niye yok senin? Adın Edgar, niye Edgar yok? Benim sinirimi bozmayın. Kardeş.
The spirits are calling my name. Live strong as the mountains. Is true. Patience is the key. The spirits are calling my name. Live strong as the mountains. I am one with nature. I am guided by the spirits. Let your spirit soar. The weakness of the enemy. Live strong as the mountains.
Son bir maç. 1400 kupa alacağız. Sonra 1500'e doğru gideceğiz.
I am guided by the spirits.
Fly like an eagle.
Nereye atıyor?
The spirits are calling my name. Live strong as the mountains. Live strong as the mountains. My aim is true. Patience is the key. The spirits are calling my name. Live strong as the mountains.
My name is...
The spirits are calling my name.
Nes kazandık ama.
Live strong as the mountains.
Uğraşmaya hiç gerek yok, zaten kazandık.
Fly like an eagle. The spirits are calling my name.
Kazandık.
I am guided by the spirit. Patience is the key. Let your spirit soar.
1400 kupayı geçtik be.
I am guided by the spirits.
1500 kupaya bir gıdım bir yer kaldı arkadaşlar. Çok az kaldı. Şu emziği bir çıkarsam da kurtulsam çok iyi olur ha. Krediye bak.
Şimdi ben ilk baştan ben hangi karakterler var? Edgar var. 8 bit ile oynuyorum. Uzun zamandır 8 bit ile oynamıyorum. Uzun zaman dediğim 2 gün. <laughs> 2 gündür 8 bit ile oynamıyorum. Neyse hadi oynayalım. Şimdi arkadaşlar bu maçta yaptıktan sonra bir 420 kupalıyız. Ama bizim 1500 kupa olmamız lazım. Hedefimiz 1500. Hayır. Dünyanın en yavaş karakterini seçmiş.
You lose!
Game not over.
New high score!
Hadi ya, olmadı. 3 kupa.
She's a mechanic with a reptile hair. Not great with people, but she doesn't care.
May you find peace. My aim is true.
I could do this if I wanted to.
I am guided by the spirits.
Time for trouble.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi yeni iki tane arkadaş edindim. Hasan 01 ve Üma 01. İki arkadaş edindim.
Live strong as the mountains.
Şimdi hedefimiz 1500 kupa. 1500 kupaya çok az kaldı.
My name. I am guided by the spirits.
1500. 1500 kupa hadi. Hadi 1500 kupa, çok az kaldı. Seni bekliyoruz 1500 kupa. Tek umudumuz sensin 1500 kupa.
Fly like an eagle.
Tek umudumuz. Size bir pis.
Don't mess with the ball. I am one with nature. Live strong as the mountains. Fly like an eagle. I am one. Don't mess with the ball.
Don't match what the fuck.
Live strong as the mountains. My aim is true. The spirits are calling my name. Live strong as the mountains. My aim is true.
The spirits are calling my name.
Hadi be. Tam orada iki vuruş var. Colt iki kere vursa tamam.
As strong as the mountains.
Bak dedim ben.
The weakness of the I am guided by the spirits.
This is so lame. I could do this if I wanted to. She's a mechanic with a reptile hair. Not great with people, but she doesn't care. When you see her, you might stop and stare. Is that a crocodile living in her hair? Ali the alligator snaps your head off, says I'll see you later. Ali the alligator, gotta love her 'cause you just can't hate her. In the toxic swamp she works all work, gotta work, but at night she comes out to play. She's very awkward in a charming way. Make no mistake, she is here to slay. Ali the alligator.
Who wants some TNT?
Ali the alligator, gotta love her 'cause you just can't hate her.
Time for trouble.
With silent feet and laser eyes, she's got your secrets memorized.
Brawn and beauty.
She remembers.
Who wants some TNT?
Without a sound, goes into stealth mode, never to be found.